Merhaba arkadaşlar, Genshin kanalıma hoş geldiniz. Ben Aziz. Bugün Ekin'in hesabındayız ve Zibai deneyeceğiz. 95 level Zibai'si var. Aynı zamanda 100 level Columbina'sı var. Columbina'sı C6, Zibai'si C6. Ben ne olabileceğini çok merak ediyorum. İkisinde kendi silahı var tabi. Kendi hesabını denedim, yine fena değil. Tabi daha iyisini bekliyorduk. Çok, çünkü hype'lar çok yaratılıyor. Yok Zibai'yi aynısını Nefer için yaptılar. Sonra Zibai'yi hep diyorlar ki bu en iyisi, bu en en iyisi. Nefer en iyisi diyor. Hayır onu unutun, artık bu daha iyisi diye diye karakterleri öyle bir hype'liyorlar ki ben Zibai'den çok bir şey beklemiştim. O yüzden beklentimi tam karşılamadı. O zaman şu Zibai'yi deneyebilecek bir yere bakalım. Tabi dummy testine gideceğim. Dummy'den kaç DPS çıkacağını merak ediyorum. Bir de Ekin'de de tam performans setinde takılı değil de. Evet, bunda şey... Yo, aslında fena değil ya. Bunda var en azından set. Bu takım yıldızı 6 olsun zaten. Bunu C6 yapana kadar o da C6 olsun. Şimdi o zaman Abyss'te denemek mi yoksa başka bir yerde denemek mi? Ha, Nine'de deneyelim mi ya? Dünyadaki Nine boss'unu kesiyorum. Taarruz'da deneyebiliriz, tamam. Merhaba. Bir de Xilonen de C4 ha.
What you got?
Aa, Xilonen tam olmuyor ha.
A new moon rises. Be cleansed. Smite the dust.
Oha.
Lofty wisdom will show us the way.
Bu karakter bu kadar güçsüz değil olduğuna eminim ben. Evet, 3 toprak olunca Shilo DPS oluyor. Base, bir dakika, bundan daha zoru var ya. Bundan daha zoru var. Tamam. Bundan daha zoruna gideceğiz. Kurt gibi bir şey vardı. O neredeydi? Şu TP'de miydi o? Ya şu bir tık daha güçlü olduğu için buna geldim. Bence en azından o yaşlı neden bir tık daha güçlüdür bu. Ama yine de ne kadar güçlü o da var. Columbina ultisi dolar mı? Dolar mısın Columbina'nın ultisi? Heh, başlıyoruz. İyiymiş. Ya tek atamadı abi, nesi iyi saçma. <laughs> Dur bakalım. Aga şuna gitsek olur mu? Burada hasar testi yapılıyordu bayağı. Senin maksimum hasarın kaç acaba? 20 milyon vardır herhalde ya. 2 milyon 600 mü lan bu? Bakalım bunu ne yapacak?
Wane. All right. Hear the echoes of the dawn.
Tam olarak hala daha buff alamadığımız için biraz sıkıntı ama. Dolur musun ultisi? Başlıyoruz.
Be cleansed.
Tamam, benim için daha iyi.
The sky's clear. The glazed moon shines. Let's finish this fast. All right. Wane.
Let the mountains veins boil!
Oh. Bu ciddi. Ya, ölüyordu.
Wisdom will show us the way. Smite the dust.
C6 takımla bile öldün ya. Oğlum sorun bende değil bence. Şu Natlan'ın üst tarafında bir yer vardı. Şurada bir yerde bir tane boss var. Bak bu da çok güçlü bir boss. Bir de bunu deneyelim. Bunu da çok merak ediyorum. Bakalım bu ne yapacak.
Surge. New moon converge.
Ultisi de olsun. Başlıyoruz. Bak gördün mü? Güç işte oğlum. C6 Illuga'nın geçemediği bir yerdeyiz şu an.
Divine light, shield them! Be cleansed. Flow. A new moon rises. Bring it! Let engraved names echo!
Kingo bunun E'si dolacak mı? Sonsuz küçük. Bunları ben mi kesiyorum <laughs> sadece şu an? Oha, isabet alma. Almamışız. Bence ben en rahat yere gideyim şu an.
Bu arada videoyu kısa bir bölüyorum. Açıklama kısmında üye olabileceğiniz hesap.com.tr linkim var. Uygun fiyatlı bir şekilde Genshin alışverişlerinizi ve Wuthering Waves, Honkai Star Rail gibi gacha oyunlarında da ucuz ve güvenilir bir şekilde alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Sadece UID'nizi vererek satın alım yapabilirsiniz ve hızlı bir şekilde hesabınıza geliyor olacaktır. Ve sitede benim de çekilişim mevcut. Sadece siteye kaydolarak çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz.
En rahat yere gidelim. Dummy testine bir gidelim abi. Kaç K DPS çıkar sizce? C6 columbina, C6 zibai. Bu takım işte genel olarak. Ben bir tahmin edeyim şöyle 400K. Ben bir şey mi 400K az dedin sen. 750K olabilir. Zibai, Shilo ve Illuga. 700K görür rahat. Ben de öyle düşünüyorum. 15 bin. <laughs> Bakalım. Şu Z ayrıntılı görünümü açalım abi. DPS'i ben biraz kapatıyorum, onu açacağım birazdan. Hatta size de sürpriz olsun YouTube. Nasıl fikir? Ya iki kere de sürpriz şu anda. Şilonen'i çıkar. Dur bir ya. Bakalım böyle bir kalsın.
New moon converge. Without further ado, smite the dust! The sky's clear, the glazed moon shines! Smite the dust! A moonlit night for all. Be cleansed. Smite the dust! Lofty wisdom will show us the way!
Kaçtır tahmin edin. Bu arada daha yükseğini gördüm demin. Şu an bir tık düşük. Benden ötürü. Benden ötürü olabilir, evet. Gösteriyorum o zaman. DPS'i şöyle. Bir kere daha deneyelim bunu. Sıfırlama var mı? Sıfırlama var değil mi? Kamerasız yapayım bir. Bir kere daha deneyeyim.
A new moon rises. Without further ado.
Bak direkt 550k.
The sky's clear. The glazed moon shines.
600k.
Smite the dust.
Bak demine göre tabi 600k'yı gördük. Devasa bir DPS bence bu arada. 700k DPS görür müyüz bilmiyorum ama. E, Q, E yap. Tamam hadi bakalım.
A new moon.
Oğlum bir dakika oğlum, benim o zaman
Hear the echoes of the valley. The sky's clear. The glazed moon shines.
söylüyorum. Anlatacağım demek istediğimi.
Smite the dust.
Benim hiçbir şekilde Xilonen'e geçmeme gerek yok sanki o zaman chat. Ben mi yanlış düşünüyorum? Onu bir söyleyin, ona göre yapacağım. Kalıcıysa hiç Xilonen'e geçmeyeyim abi.
A moonlit night for all.
Şimdi E, E, ulti. Heh.
The wisdom will show us the way.
E, E.
Smite the dust. Wane.
Ben anlamadım abi.
Moons converge. Be cleansed. Smite the dust.
Bununla nasıl ben 1 milyon 750k çıkarırım bilmiyorum.
Shield them.
Daha doğru kombosu var mı emin değilim. Demin 600k atmadım ben bunda. Attım. Xilonen'e atıp geçerim, ben de öyle düşünüyorum.
Wane. A moonlit night for all. Be cleansed. Divine light, shield them. Smite the dust. Smite the dust.
600 küsür K yaptım bu sefer. Evet, Xilonen sanki bir tık daha mantıklıydı. Bayağı bayağı iyi yani 600k DPS bilmiyorum, bana bayağı yüksek geliyor. Bunun bir de Z'ye basalım. %81'ini Zibai, %18'ini Columbina çıkarmış. Bir de Ineffa. Ineffa takımı da yapalım. Tamam, okey. Bir de Ineffa takımı yapalım. Inefa'm var mı? Ineffa, Columbina, Xilonen, Zibai. Yani Illuga'yı kaldıralım ha. Illuga'yı kaldırınca bilmiyorum, bana hiç mantıklı gelmiyor şu an. Deneyelim. 600k'yı görmez herhalde böyle. Görelim hem bir Illuga'sız Zibai nasıl oluyormuş, onu da görmüş oluruz.
Wane. A new moon rises. Defensive mode engaged.
Ultimatum protocol. The sky's clear. The glaze moon shines.
Evet çok. Oo. Daha yüksek DPS çıktı.
Light to dust.
Oğlum bunun mantıklı bir açıklamasını yapın. Demin 700K'yı gördü DPS. Bir daha 700K durduracağım. Garip bir şekilde bu takım da vuruyor yani. Beklentimin üstünde vuruyor. Aa, kasvetli var, doğru, kasvetli yapalım. O zaman neydi? Buraya Columbina'yı koyuyorum. Bu takımla yapalım o zaman hadi. Şimdi şu boss'u deneyelim diyorum facia modunda. Bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Çok merak ediyorum. Columbina'lı yine şu takımla ilk kısma gireceğiz. Tabi burada ultiler yok ki, onun bir kötü yanı var. Ama çok da büyük sıkıntı değil ya bence. Hadi bakalım. O sırada ultileri de olsaydı iyiydi.
Be cleansed. Divine light, shield them.
Aa, kalkanı ne kadar hızlı kırdı. Oh. Oha. Faciadayız şu an ha.
Without further ado.
Sorsam faciada değiliz gibi geçiyoruz.
Surge.
Pay to win abi. Genshin biraz şey olmuş ya. Pay to win biraz. Kaç saniyede geçti? 59 saniyede faciayı geçti. Ve bu boss'u geçti faciada. Bak o boss'a benim geçişim. Gözüküyor mu? O boss'u ben 115 saniyede şu takımla geçmişim. Yani burası 58-59 saniye. Harbiden vay be. Güç uçar. Biz de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Alakasız, haberiniz olsun. İki karakterle. Çünkü 3 karakter 4 karakter yapmayalım artık ya. Buraya kim geçiyor normalde? Ineffa falandı değil mi? Bakalım ilk kısım ne kadar iyi olacak. İki tane C6 karakteri var. Bir de yem buff'ı veriyor ya. Şey ve inadına veriyor sanki.
Be cleansed.
Böyle bir E'de bir canı gitti. İkinci E'de ikinci canı gitti. Artık fazla değiştirmesini bekleyelim. Kardeş fazla değiştirir misin? Senin bekleyeceğiz biz böyle. Tamam, fazla değiştiriyor. Normalde daha hızlı geçecek ama işte fazla değiştirmesiyle uğraşmaktan. Evet. Canı gelsin. Canı geldi. Bir E atıyorum. Pat öldü. Sana da böyle bir E pat. Bir E daha. Şimdi yine ikinci kısım. Yani ilk iki karakterli kısımdayız. Element patlaması hasarı verdi.
Surge. Three moons converge.
Pıt. Pıt.
Lofty wisdom will show us the way.
<laughs> Olaya bak. İyi yine kalkanı giyebildi bunda. O kadar izin verdik. Burayı bence yok edecek şu an. Ha, ultisi olsaydı iyiydi ya. Neyse ultisiz yapalım. Columbina ultisi olmadığı için biraz geri kalabiliriz. Bayağı geri kaldık şu an baksana. Columbina ultisi olsaydı bitmişti şu an. Bu arada ben onu geri olarak gördüm yani, öyle diyeyim size. Şöyle atın şunu. Pat. Pat. 865K, bayağı K. Sonrası <laughs> gerisini görmedim. Huh. Yani 12. katı şöyle geçebiliyorsun. O zaman YouTube burada videonun sonuna gelelim. Zibai'yi deneyebileceğimiz çoğu yerde denedik. Kasvetli'de, Abyss'te, ondan sonra Dummy testinde denedik. Elimden geldiğince sizi göstermeye çalıştım karakteri. Şu statlarını da göstereyim sonunda. 41'e 342, 132 DR'si var. 1700 savunması var. Kendi silahı R1. Şu DPS seti takılı. Oran hasar şeklinde zaten genelde savunma, savunma ve kritik hasar takmış. Buraya da savunmalı falan filan. Takımımız 6 zaten 11, 13, 13 maxlamış direkt. 10 numara Zibai olmuş. Evet, siz video hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu yorumlarda belirtin. Ekin'e de teşekkür ederim hesap için. O zaman bir sonraki videoya kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.